Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi, huzuru evlerinize olsun. Ben şimdi e, etsiz kuru fasulye yapacağım. Onun tarifini vereyim. Şöyle bir adet kuru soğanı tencereme aldım. Bunu ocağın üzerine alıyorum. Şöyle bir kemik suyu. Güzelce bakın, rengi falan hiç bulanık değil. Çok güzel. Bunları ben ilik kemiklerimi güzelce yazdan haşladım. Şöyle dört kişilik bir, bir kase kuru fasulye koydum, ıslattım. Bu kadar oldu bir kase fasulye. Tereyağım var. Tereyağında da e, salçayı ayrı kavuracağım. Yarım kaşık biber salçası, bir kaşığa yakında domates salçası ve tuz. Kemik suyunu şimdi sade soğanı kavurmak için bir yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Fazla değil. Çünkü tereyağı gireceği için soğanı kavuracağım. Şu ayrı yerde de salça. E, salçasının tuzunu e, hemen fasulyenin içine almayacağım. Çünkü fasulye ile soğan önce pişecek. Kemik suyunu da içerisine alacağım. Sonradan e, salçayı ayrı kavurup üzerine ilave yapacağım. O zaman kuru fasulye daha güzel oluyor. Sizler de yaparsanız daha beğenerek yiyebilirsiniz. Yanına pirinç pilavı var. Bu niye yanmıyor? Soğan kavruluyor. Soğanı iyice kızartacağım. Karamel şeklinde yapacağım. Karamel yapacağım soğanı. Çünkü fasulyenin içinde belli olmasın. Fasulyenin soğan ne kadar kavrulursa o kadar görüntü de güzel oluyor. Lezzet de güzel oluyor. Onun için bugün etsiz kemik suyuyla kuru fasulyem var. Salçası ayrı olacak. Tereyağında kavuracağım. Sıvı yağ bir kaşık kadar koydum. Soğan kavrulsun diye. Fazla koymadım. Soğanı elimi çektiğim zaman hemen yanacak gibi. Çünkü o kadar az koydum yağını. Çünkü tereyağlı yapacağım kemik suyuyla. Daha güzel bir lezzet oluyor. Tereyağım erisin.
Tereyağı eridi. Şöyle malzemesini de içerisine alayım. Tuzunu, salçalarını. Bu burada güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım salçayı. Salçayı, tuzu neden fasulyenin içine koymadım arkadaşlar? Fasulye geç pişiyor. Geç piştiği için salçayla tuz onu iyice geciktiriyor. Bir de ben haşlamadım. Ee, akşamdan suya koydum. Şimdi pişireceğim. Bir defa kaynar getirdim. O köpüğü geçsin. Bir kokusu, sası kokusu. Fazla kaynatmadım. Soğanım kavruldu. Bakın karamelize oldu. Kemik suyun içerisine aldım. Çok az da su ilave yapacağım. Salça da kavrulsun. Bir bardak da suyunu koydum içerisine. Şöyle fasulyesini de aldım. Burası dört kişilik. Bir de bizim çocuklar sevmiyor etli yemeği. Onun için sade tat versin diye kemik suyuyla yapıyorum. Kemik suyumun içindeki yağlar da ilik yağıdır. Bakın kemik ne kadar suyu güzel görünüyor. Hiç karalmaz. Çünkü ben tıkkatlı haşlarım. Benim bu kanalımda da vardır. Orada izleyip görebilirsiniz nasıl yaptığımı kemik suyunu. İçine defne yaprağı koy, e, buraya kereviz sapı koyarım, limon, soğan, sarımsak, onlarla haşlarım kemik sularında. Salça da kavruluyor. Bu da burada pişsin. Kısık ateşte kaynayan pişene kadar ağzını açmayacağım. Salçayı da şöyle suyla açıyorum. Salçayı suyla açtığım zaman bu da burada iyice kaynayacak. Şuna kadar çok kavurdumsa o kadar da kaynaması gerekiyor ki çiğ kokmasın, salça kokmasın. Fasulyenin içine girdiği zaman fasulye de kaynara çıktı. Fasulye pişiyor. Sosu da kaynattım. Altını kapatacağım sosun. Fasulye pişene kadar sosu koymayacağım. Fasulye piştikten sonra sosu ilave yapıp on dakikada kaynatacağım.
Fasulyem pişti bakın. Ezilmiş hatta. En az bir saat pişirdim. Ha sizler böyle beklemeyecekseniz aynı şekilde düdüklüde bir on dakika pişirip şey yapabilirsiniz. Sosunu öyle katabilirsiniz. Sosunu da içerisine alıyorum. Bir beş dakikada sosuyla kaynatacağım. Özü falan yerinde. Bakın. Bir beş dakikada salçayla kaynasın. Yeterli oluyor. Yanında pilav yaptım. Şöyle bakın. Pirinç pilavı yaptım. Bir de çorbam var. Kaynıyor. Salçası, tuzu iyice içine geçsin. Zaten salça kokmaz. Çok kaynattıydım. Çok pişirdiydim salçayı. Bir beş dakika kaynasın. Yeterli. Kısık ateşte bir beş dakika. Fasulye de pişti. Şöyle altını kapattım. Çorba da burada. Pirinç pilavı. Bugünlük menüm de böyle arkadaşlar. Bakın. Zaten az yaptım fasulye, dört kişilik. Fazla yapmadım bakın. O kadar güzel pişti ki. Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın. Kanalımda kalın.